Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni videoyu yine sizlerin karşısındayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün G T A beş oynuyoruz. Lakin bak bugün free takılıyoruz. Bugün ne taksicilik ne başka bir şey ne efendim bir görev içerisinde kendim bulmak istemiyorum. Bugün ben free takılacağım. Bugün çalıştık çalıştık har harcayamadık. Bak çalıştık da harcayamadık, anladın mı? Kaç günden beri deli gibi çalışıyorum abicim. Ekmeğimizi peşine koşturuyoruz ya. E bugün de artık yani bu parayı bir, bir yerde bir yemek lazım. Bu parayı artık bir yerde bir ezmek lazım yani, hepsini değil. Şimdi bazı tipler var, akşama kadar çalışır çalışır, akşam çalıştığından fazlasını harcar, bir de kendi borçlandırır. Biz o tiplerden değiliz, siz de o tiplerden olmayın. Ekonominizi iyi yönetmek zorundasınız efendim. Çünkü neden? Yarın bugün vay efendim arkadaşım araba almış, vay efendim ar- Lan, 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 lan. Vay efendim arkadaşım araba almış, vay efendim arkadaşım kendi şunu almış, vay efendim arkadaşım kendi bunu almış, ben neden alamıyorum diye sorar sor, sormaya hakkın kalmaz. Anladın mı? Burada beni izleyen genç kardeşlerim varsa beş kazanıyorsan birini harca, dördünü at kenara abicim. Hiç gerek yok. Geleceğini düşünmek zorundasın ki yirmi beş otuz yaşına geldikten sonra bakın arkadaşlar, yirmi beş otuz yaşına geldi bir erkek yirmi beş yaşından sonra yakışıklı veya değil kavramını bence kaybediyor. Bir erkek yirmi beş yaşına geldikten sonra başarılı mı hayatta yoksa başarısız mı kavramı kızlar için daha önemli oluyor. Bakın bu notu buraya düşüyorum. Aranızda, aranızda kadın arkadaşlarımız varsa, kadın arkadaşlar varsa beni buradan onaylayabilirler. Çünkü gerçekten böyle hayatı yaşadığım için, hayatın içinden geldiğimiz için biliyoruz abi. Biliyoruz yani bazı şeyleri. Anladık. O yüzden bakın biz ist-, yani böyle şey bir şekilde harcamayacağız şimdi bugün. Parayı gayet güzel bir şekilde harcayacağız. Hiç böyle şey yapmaya gerek yok yani kendinize. Tamam mı? O yüzden beni dinleyin. Rahat, free bugün. Bugün meslek veya herhangi bir... Bu oğlum devir patlayacak lan. Şimdi efendim ben yalnız yine muhabbete girdim. G T A beşte biliyorsunuz ben yani muhabbet sohbeti çok severim ama bir şey söylemeyi unuttum. Size zahmet, videoya girdik artık, başladık. Neredeyse videonun ortasında yol da yaraladık. Kanala abone olup like atarsanız çok seviniriz efendim. Yani sizden bir ricam ya. Ya bu kadar hayat dersi veriyorum ben size. Ya la oğlum, lan oğlum psikolog, psikiyatrist, psikiyatrist bile yani size bu dersleri vermez. Bu hayat dersini vermez psikiyatrist. Ya oğlum var der oğlum. Sen, senin derdin ne lan der. Senin derdin ne lan der. Senden bir yüz dolar kopartır. Tamam mı? Saatlik yüz dolar. Zaten sen o parayı verdikten sonra senin zaten iyice psikoloji bozulacak. Ama ben öyle değilim. Ben öyle miyim? Yani hiçbirinize para talep ediyor mu lan? Talep ettiğim tek şey ona mı? Abi buyurun. Efendim buyurun. Lan geç şimdi gece gece motor çetesine bana. Oğlum bana sıkıntı çıkarttırtma, bana öyle bakma lan. Şuraya gelmişim iki dart oynamaya. Şuraya iki dart oynamaya gelmişim. Arkadaş burası gerçekten sıkıntılı bir yer ya.
Oo, bir şey diyeyim mi? O gençlere bak, gençlere. Abi ortam bu işte akıyorlar ya. Ortam bu akıyorlar iş. American life, anladın mı? American life yani. Ortam bro, akıyorlar ya. Selamünaleyküm bro. A- abla, abla merhaba. Abla çağrayda içiyorsun. Çağrı abla. Yani bunlarda bir de yaş kavramı yok, anlatabiliyor muyum? Bizim yaşlarımız ya, aa, pardon pardon hanımefendi, pardon hanımefendi. I'm so sorry. Ta, o, hanımefendi yaşınızdan başınızdan. Yaşınızdan başınızdan. Utanın ya. O ne yapıyor lan arka cebinden? Ya yaşınızdan başınızdan utanın hanımefendi, yanlışlıkla çarptım ya. Bunlar böyle işte, anladın mı? Amerika'nın yaşlısı iyidir. Bizim yaşlı akşama kadar, akşama akşamaca kahvede çay, okey, başka bir şey yok. Çünkü yapabilecek başka bir aktivitesi yok. O da haklı. Bunun zaten maddi hiçbir sıkıntısı yok. Öyle fa yani bana küfür eder. Şimdi ben videoda <laughs> küfür etmeyeyim. Bana küfür eder, kaçar gider. Dostum benim bu problemim yok. Sadece ben bu mekana girdim. Ha, gözler benim üstümdeyse sıkıntı yok. Yani dışarıda da daha yine hanımefendi bana sıkıntı çıkardı. O dostum dostum. Bak emanet çekmek. Hep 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 sakin. Abi ben niye bugün nor... Lan ben size ne yaptım? Lan ben size ne yaptım oğlum? Ben size ne yaptım ya? Ben normal takılmaya benim hakkım yok mu ya? Ben size ne yaptım? Alt üstü, alt üstü buradan girdim, içeri girdim ya. Ya ben ben ne yaptım lan? Oğlum ben buradan içeri girmedim mi arkadaş? Ben buradan dart oynayayım, bak bugün çok güzel geçecek, bugün on numara geçecek diye ben buradan içeri girmedim mi ya? Ya ben burada normal bir şekilde ben burada normal bir şekilde devam etmedim arkadaşlar. Siz gördünüz, siz şahitsiniz. Allah'ım ya Rabbim, ben normal takılamayacak mıyım? Yeter ya. Videonun konusu neydi? Nereye gitti arkadaş? Ben ben bu da ben bu polisleri atlatıp ben bir daha bu darta gelirim. Bak bir daha ben buraya geleceğim. Bir daha ben buraya, o dartı ben oynayacağım. Ya ben ne yap yani? Lan oğlum mekandan içeri girmek suç mu oldu ya? Arkadaş bizim bizde var ya, ben yok ya, yok ya. Vallahi bak gerçekten yok yani, bizde ne şans var. Aha sürüyorum karakola doğru gidiyorum. Sürüyorum da karakola doğru gidiyorum ya. Allah aşkına ya. Ya böyle şey olur mu ya? Ya bu nasıl bir şanssızlık arkadaş ya? Bu nasıl bir şey ya? Ya ben ya ben normal bir gün içerisinde, normal bir gün içinde ben ekmeğimi... Lan nerede? Bak bak gördün mü? Karakoldan bak beni görmüşler. Karakoldan. Bekçiler haber verdi. Ah Allah'ım, ah Allah'ım, ah Allah'ım.
Ama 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 delirmemek elde değil memur bey ya. Yemin ediyorum ben gittim dart oynamaya ya. Yemin ediyorum delirmemek elde değil ya. Arkadaşlar siz gördünüz mü? Ben sadece içeri girdim. Bu insanlar ne ya böyle ya? Abi tipimizden Orta Doğu'dan geldiğimiz mi belli olur? Ne ya? Ben anlamadım ki ya. Ya bu, bu sıkıntıyı çıkartmaya gerek yok ya. Ben şimdi bak. Bak şimdi dartla oynamıyorum lan. Ben polislerle çatışmaya başladım. Arkadaşlar videonun konusu değişti. Durabildiğim yere kadar, durabildiğim yere kadar. Polis, ben polislerle çatışmaya girdim arkadaş. Öldüğüm yere kadar. Ben madem bugün böyle geçiyor, madem bugün böyle geçiyor, böyle geçecek arkadaş. Böyle geçecek. Anladın mı? Böyle geçecek bugün. Bugün böyle geçecek. İnsanlık, insanlık namına insanlar içerisine karışan değil mi? Demek ki insanlık namına insanlarda insanlık kalmamış. Yazın bunu, güzel laf. Anlatabiliyor muyum? Yaz bunu. Aa, ben bu da bunu da patlatırım. Buralara da sıkarım. Madem öyle, madem öyle. Siz bu içimdeki serseri, içimdeki psikopatı siz çıkarttınız. Polis memurları dışarıya. Siz çıkarttınız. Gerçi sizlik bir durum yok. Oradaki o pis insanlar yaptı onu. Pis. Zihniyeti pis insanlar yaptı. Zihniyeti pis insanlar. Ölene kadar devam. Videonun konusu değişmiştir. Hayatta kaldı. Oradaki o pis insanlar insan içerisine karışmamı tabii ki istemediler. Sen içerisine karışmamı istemediler. İşte toplum böyle insanları dışlarsa insanlar da bunu yapmaya yani bunu yapar, anladın mı? Toplum olarak bakın. Bakın burada polislerle çatışırken bile topluma bir <laughs> mesaj veriyor. Beni izleyenlere bir mesaj veriyorum. Arkadaşlar insanlar hayatları boyunca hatalar yapmış olabilir. İnsanlar hayatları boyunca istemediği sebeplerden dolayı istemediği şeyler yapmış olabilir. Ama siz bu insanları toplumdan dışlarsanız bu insanlara daha çok zarar verirsiniz. Ve bu insanlar bu zararı bak şimdi. Hani derler ya, büyük Kurtlar Vadisi'nde diyor ya, büyükler küçüklerini alev topuna atarsa küçükler de gelir onları yakar diye. İşte siz de kendinize o büyüklüğü göreceksiniz, kendinizde o erdemliği göreceksiniz. Bu tarz insanları toplumdan soyutlamak yerine tam tersine arkadaş olacaksınız. Toplumun içerisine daha çok sokmaya çalışacaksınız ki ona normal bir hayatı gösterebilin. Bak hayat böyle böyle ilerliyor. Hayatta bu tarz şeyleri yaparsan daha güzel bir hayatın olabilir göstereceksin ki o adamı oradan, yani sen onu yaparsan o adamı daha çok oraya itiyorsun. Lan demek ki benim yaptığım doğru bir şeymiş deyip adamı oraya, onun içine daha çok itiyorsun. Ama gerçek hayatı dışarıyı falan gösterirseniz, ulan dışarıda da böyle bir hayat varmış. Ben bu dünyaya bir kere geliyorum. Neden ben bu tarz işlerin içerisinde bulunup kendi hayatımı zehir ediyorum diye kendi kendine düşündürürsünüz. Yani başkalarının yapamadığı şeyi siz yapın. İyi olun. Gönlünüz iyi olsun. Kalbiniz iyi olsun. Hiç kimseyi dışlamayın. Çünkü düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Herkesin vardır yani hayatta düşeceği bir nokta. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Biz de düştük. Biz de biliyoruz. Biz de çok büyük hatalar yaptık. O yüzden kimseyi toplumdan dışlamayın. Ve, ve ben ölüyorum. Ve ben ölüyorum.
Bak yine ölürken bile bak topluma mesajı verdim ölürken bile. Arkadaş ben bir dart oynayamayacak mıyım? Ben bir gidip şey yapamayacak mıyım? Beni neden ya? Neden? Ben kapıdan içeri girdim, biraz hızlı girdim, kapıdan çarptı. Adama çarpmadı bile kapıyı. Beni neden sen toplumun içerisinde beni dışlamaya göndertmeye çalışıyorsun ya? Tutacağım la oğlum üç tane ucu iğneli ok lan. Onu burada burada atacağım lan oğlum, beni bir sana iki kadeh bir şey içip çıkıp gidecektim. Olmadı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ben ne umdum ne buldum. İşte hayat, evdeki hesap çarşıya uymadı. Ne umduk ne bulduk yani. Misafir umduğunu değil bulduğunu yedi. Mermiyi yedik oturduk bak. Ha. Mermiyi yedik oturduk. Hani dert oynuyorduk. Kendinize çok dikkat edin. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri eğlendirdiysek de ne mutlu. Ne mutlu bana. Ne mutlu bana.
It was nice, but I got more of a friend.
Hadi bu ne içiyor lan gündüz vakti? Görüşürüz arkadaşlar.
Oh, no, they didn't.
La oğlum.